Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kamera karşısında konuşmadan nasıl üretim yapacağımızı göstereceğim. Peki nasıl? Let's take this static image and bring it to life.
Yapay zeka ile sokak röportajı yapanlar, artık böyle basit videolarla uğraşmanıza gerek kalmayacak. Çünkü Google Veo üçe yeni bir güncelleme geldi. Bu yeni güncelleme ile beraber bir fotoğraf üzerinden videolar oluşturabiliyoruz. Zaten bunu Google Veo üçün arayüzünde görebiliyorduk ama başarılı bir şekilde çalışmıyordu. Yeni gelen güncelleme ile beraber sadece tek bir görselle istediğimiz diyalogları oluşturabiliyoruz. Şimdi ilk olarak Google Veo üçten bahsedeceğim. Zaten biz bir süre önce Google Veo üç ile nasıl videolar üretebilirim veya ürettiğim videoları nasıl daha güzel bir hale getirebilirim isimli farklı rehber videolar çekmiştik. Bu rehber videolardan sonra zaten çok güzel olumlu dönüşlerinizi aldık. Onlar için de tekrardan teşekkür ediyoruz ve şimdi sizlere yeni gelen özelliği on Temmuz tarihinde gelen Veo üç ile beraber görselden video oluşturma özelliklerini test edeceğiz. Şimdi öncelikle bazı bilgiler vermek istiyorum. Google Veo üçü ücretsiz bir şekilde kullanamıyoruz ne yazık ki. Bunun için Google A I Pro veya Ultra üyeliklerine sahip olmamız gerekiyor. Eğer en ucuzu Google A I Pro'yu almak istiyorsak yedi yüz on dokuz T L'lik bir ücreti var. Fakat bunu Google bize bir ay deneme olarak sunabiliyor. Bunu bazı kullanıcılar deneme sürümünü kullanıp daha sonrasında iptal edebiliyor. Eğer denemek istiyorsanız bence bir kez herhangi bir limitinizin olmadığı bir kart ile bir ay boyunca bunu deneyebilirsiniz. Bazı kredileriniz oluyor. Hatta nasıl yapıldığına dair bir videoya da şurada sizler için bir kart bıraktım veya açıklamalar üzerinden o videoya ulaşıp Veo üçü nasıl kullanabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Bu yapay zeka ile videolar oluşturduktan sonra bazı karşımıza çıkan sorunlar var. Nedir onlar? Tabii ki bizim bir dil modelimizi bilmediği için üretilen videolarda bizim sesimiz kullanılmıyor. Ben birkaç tane örnek yaptım ve şimdi sizlerle beraber farklı örneklerde yapacağım. Bu örneklerdeki sesler bizim değil. Fakat farklı yapay zeka araçlarıyla bunu kendi sesiniz haline dönüştürebilirsiniz. Eğer kamera karşısına çıkmak istemiyorsanız, çıkmaya utanıyorsanız veya benim yerime yapay zeka içerik üretsin diyorsanız sadece kendi görselinizi üreterek yazdığınız diyalogları kendinize seslendirtebilirsiniz ve kendi görüntünüzü bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi labs nokta google sitesine girdik. Google Flow yazarak da bu siteye girebilirsiniz ve benim bir üyeliğim vardı zaten hali hazırda. Şu an mesela dokuz yüz seksen yapay zeka kredim var. Bir video ürettiğiniz zaman yirmi kredi tutuyor. yirmi kredimizi harcadık ve şimdi yeni projeler oluşturacağız. Burada daha önceden ürettiğim videoyu görüyorsunuz. Zaten videonun başında da bu videoyu izlemiştiniz. Yeni proje kısmına girdik ve buradan yapmamız gereken kısım sol taraftan karelerden videoya kısmına tıklıyoruz. Karelerden videoya tıkladıktan sonra alt tarafta görsel oluşturma kısmı gelecek. Oraya geçmeden önce bir de video oluşturma modelimizi seçelim. Şu anda Veo üç Fast seçili. Veo üç Fast biraz daha hızlı video üretmemizi sağlıyor. Veo üç Quality'yi seçebilirsiniz. Fakat bunun için yüz kredi harcanıyor. Eğer bir seferlik bir deneme üyeliği başlattıysanız komut yapısını Oluşturulacak videoları, ortaya çıkacak videoları anlayana kadar VEO üç Fast modelini kullanın. Böylelikle de boş boşuna krediniz gitmemiş olur. Şimdi ben de VEO üç Fast'i seçtim ve karelerden videoya kısmına tıklamıştık. Artı ikonuna tıklayarak şimdi kendi görselimi yüklüyorum. Evet, kendi görselimizi ekledik. Şimdi buraya bir komut yazmamız gerekiyor. Fakat komut yazarken bile bilmemiz gereken bazı birkaç konu var. Zaten bunu daha önce çektiğim VEO üç videolarında anlatmıştım. Şimdi ChatGPT'ye girdim. Burada farklı bir yapay zeka aracı da kullanabilirsiniz. Bu Grok da olabilir, Google'ın Gemini'yi de olabilir ve DeepSeek de olabilir. Şimdi ben ne yazdım buraya? Google VEO üç Image to Video özelliği için bir prompt yaz. Prompt İngilizce fakat konuşma Türkçe olacak. Bu da önemli. Komutumuz İngilizce olmalı, diyaloglar Türkçe olmalı. Söyleyeceğim şey ise işte bu şekilde hiç zorlanmadan kendi görselinizi videoya çevirebilirsiniz. Beğendiyseniz abone olun diyeceğim fakat bunun gerçekçi olması için İngilizce bir şekilde detaylandır. Komutumuzu yapay zekaya yazdırıyoruz. Burada O üç modeli de seçili olabilir, dört O da olabilir. İlla ücretli bir aboneliğe sahip olacaksınız diye bir şey yok. Ve burada komutumuzu yazdı. Bunu kopyalıyoruz ve hemen Google VEO üçe geçtik. Komutumuzu yapıştırdık ve gönderdik. Bunu çok hızlı bir şekilde üretiyor VEO üç Fast modelini seçtiğimiz için. Bunun dışında sadece kendi görselleriniz için değil, eğer bir sosyal medyada içerik üretiyorsanız bazı insanları konuşturarak, birbirleriyle diyaloglar kurdurarak çok güzel videolar oluşturabilirsiniz. Aa, uyarı geldi. Flow geçici olarak kullanılamıyor dedi. Bu arada komutta bir hata yapmışız. Yani ChatGPT bizi yanlış anlamış. Onu çok kısa bir şekilde düzelttim. Yeni komutumuz burada ve aldığımız gibi tekrardan karelerden videoya diyeceğiz ve buraya deminki yüklediğim görseli yine yüklüyorum. Komutumuzu buraya yapıştırdık. VEO üç Fast seçili ve yolladık. Şimdi video oluştururken yine bazı dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bazen mesela Türkçe dil desteği olmasına rağmen içerisinde Türkçe karakterler olan bir komut gördüğü zaman VEO üç hata veriyor. Bunlar ufak tefek detaylar. Komutun İngilizce ağırlığını biraz daha arttırarak videoları oluşturmasını ve hata vermemesini sağlayabilirsiniz. Bunun dışında uygunsuz olabilecek şeyler, savaş ortamı, silah kullanımı veya etik olmayan davranışlar gibi şeyler de yine bu Google VEO üçün kullanım kurallarına aykırı. Bu yüzden buna da dikkat edin. Evet, az önce istediğimiz videoyu oluşturdu. Şimdi sizlerle beraber izleyelim. Tam ekran yapalım.
İşte bu şekilde hiç zorlanmadan kendi görselinizi videoya çevirebilirsiniz. Beğendiyseniz abone olun.
Çok güzel olmuş ama ilk ürettiğim video daha gerçekçiydi. Bir de şöyle bir şey var. Cümleler arasında görüntümü yakınlaştırmış. Yani şu anki video dinamiklerine uygun bir kurgu yapmış aslında. Tekrar izleyeceğim.
İşte bu şekilde hiç zorlanmadan kendi görselinizi videoya çevirebilirsiniz. Beğendiyseniz abone olun. İşte bu şekilde.
Çok güzel olmuş. Şimdi biraz daha gerçekçi videolar yapalım. Mesela buraya Ronaldo'nun bir görselini yükleyip <laughs> Ona da bir şeyler konuşturabiliriz. Bu arada ben bunları anlatıyorum ama şimdi yeni bir özellik geldiği için bugünden sonra Instagram ana sayfanızda, TikTok'ta, bütün sosyal medya platformlarında görselden diyaloglar üretilen videolar görmeye başlayacaksınız. Nasıl ki bundan bir ay önce sürekli sokak röportajları gördüysek bundan sonra da artık görselin konuşturulduğunu görmeye başlayacağız gibi duruyor. Şimdi ise Ronaldo'nun bir görselini yükledik. Onu da yine üretmeye başlasın. Hatta birkaç tane daha örnek yapıp ard arda izleyelim.
Ölüm dediğin nedir gülüm? Ben senin için yapay zekayı göze almışım.
Ben seni sevmek istemiyorum Eyşan. Ben yapay zeka ile röportaj videoları istemiyorum.
Tüccar değilim ben. Öğretmenim. LinkedIn'de farklı işlere de bakıyorum tabii.
Ferhat Bey, Simay benim kârım diyorum size. İnanmıyor musunuz acaba?
Veya isterseniz bu şekilde çok sinirli konuşabilirsiniz. Bu seslerin hepsi yapay zeka.
Evet, yaptığımız örnekleri gördünüz. Dizi karakterlerini ekledim. Bazı ünlüleri atmaya çalıştım. Örneğin Elon Musk'ı bir türlü yüklemedi. Çünkü Google'ın politikaları bilindik simaların eklenmesine izin vermiyor. Gerçi kendi Mirzalıoğlu Necati Şaşmaz'ı ekledik ama Elon Musk'a izin vermedi. Bir de X'te sürekli reklamlar görüyoruz biliyorsunuz. İşte örneğin mesela Selçuk Bayraktar'ın bir görseli konuluyor. İşte parayı oraya gönderdim. İşte bu şekilde para kazanabilirsiniz. Ben de bu borsaya üye oldum. Paramı bu şekilde geri aldım. Böyle hep
Türkiye'de herkesin tanıdığı insanların yapay zeka ile konuşturmalarını, ses kayıtlarını, videolarını görüyorduk.
Bunun gibi insanları yanıltıcı içeriklerin üretilmesinin engellenmesi için de Google böyle bir karar almış olabilir. Ama yine de hala bilindik insanların kolay bir şekilde böyle görsellerden videolar oluşturulabildiğini görebiliyoruz. Yani aslında tanındık bilindik simaları da bu şekilde konuşturmak mümkün. Bu yüzden artık biraz daha tehlikeli bir hal almaya başladı. Oluşturulan videoların yapay zeka olup olmadığı şimdi anlaşılıyor. Fakat bu bir gün önce çıkmış bir model ve önümüzdeki bir yıl içerisinde olacak şeyleri şu anlık tahmin bile edemiyorum. Yani yaptığımız örnekleri siz gördünüz. Bir de Eleven Labs mevzusu var. Eleven Labs'e de sesimizi eklediğimiz zaman tamamıyla o kişinin görüntüsü, ağız yapısı, mimikleri ve sesi, bir kişinin olması gerektiği tüm özellikleri iki yapay zeka aracıyla yapılabiliyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? VEO üçün yeni çıkan görselden video üretme özelliğini nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer bunun gibi içerikler isterseniz de tavsiyelerinizi de yine aşağıda okuyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.